Böyle bir servet. Şarkıcı Emrah'ın aylık geliri şok etti. Emrah, müzik dünyasında "Götür Beni Gittiğin Yere", "Unutabilsem", "Ağla Gözbebeğim" gibi unutulmaz şarkılarıyla tanınan bir sanatçıdır. Ancak son zamanlarda sadece müziğiyle değil, aynı zamanda gayrimenkul yatırımlarıyla da gündemde. Ünlü sanatçının, özellikle İstanbul ve Bodrum'da 300'den fazla gayrimenkulü bulunduğu iddia ediliyor. Bu mülklerden elde ettiği kira gelirinin aylık yaklaşık 10 milyon TL seviyelerine ulaştığı öne sürülüyor. Ayrıca, Emrah'ın Dubai'den yeni bir ev satın almayı planladığına dair haberler de basında yer aldı. Geçtiğimiz yıllarda mahkemeye gelir beyanı vermek zorunda kalan Emrah'ın, o dönemde aylık gelirinin 400 bin TL olduğu açıklanmıştı. Ancak, son dönemdeki yatırımları ve mülk satışlarıyla birlikte servetinin daha da arttığı düşünülüyor. Emrah'ın gayrimenkul yatırımları ve müzik kariyeri, onu hem sanat dünyasında hem de ticaret alanında önemli bir figür haline getirmiş durumda. Bu durum, hayranları ve medya tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyor.